Evet. Çatalca Çakılköy'de Kulli'nin villasında maç keyfi.
Yok bir şey yok. Kurtardım.
Evet. Şu an maç çekişmeli gidiyor. Kalecimiz Önder Koltuk Limite Şirketi ATŞ, OTŞ, LTŞ sahibi.
Lan oğlum.
Ha, görüyorsunuz. Evet. Evet. Abdülhey çalım attı. Ali'yi geçti. Ali hala koşturmasını sürdürüyor.
Ha eyvah.
Ha, gol attılar. Ha, gol attılar. Abdülhey gol attı.
Hadi 1-1.
Top kale filesiyle buluştu.
Ha. Ya ben.
Evet. Ali Efendi haksızlık var diyor.
Hadi gidin gidin gidin.
Bilerek gol yediğini söylüyor ama ispatlamak mümkün değil tabii ki. Evet. Taraftarımız da Erva Hanım. <laughs> Hadi bakalım. Buraların büyüğü o başka. Abi abi çok yaşa diyeceksin. Evet. Kaleci oyuncular <laughs> yüz yüze geldi. Gol oldu.
El var, el var, el var.
Gol oldu.
Ha.
Evet. Kaleci topu ileri doğru vurdu.
Ha.
Ali'ye geldi. Aa! <laughs> Gitti onlar. Lan nereye vuruyor?
Değil, değil, gol değil.
Direk. Ben direğim, tamam mı? Ben böyle duruyorum. Ben direğim. Evet. Kaleci topu attı. Engin Polat'ın arabası ileride duruyor. <laughs> Evet, Abdülhey. Abdülhey güzel bir pasından geçti onu.
Su getir.
Ali koşuşturuyor. Ali gene düştü. Topu tuttu kaleci. Kalecinin sevinci görülmeye değer sayın seyirciler. Abdülhey. Abdülhey yine güzel bir pasla aldı.
El var. El, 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 el var. Tamam hadi.
El mi var? Taç. Taç o zaman.
Böyle olmaz. Kırmızı kart.
Evet, kırmızı kart.
Pardon, sarı kart.
Oyun dışısın.
Sarı kart.
Abdülhey oyun dışı.
Vurduğun için topa. Şimdi top Ali'de.
Evet, white top by. Evet, Ali Efendi vuruyor.
Heh.
Kaleci geri çeviriyor. Abdülhey. Abdülhey ile Ali'nin arasında müthiş bir paslaşma var. Evet. Evet, Ali vurdu. Ali vurdu, gene kaleciye kaldı top. Evet. Müthiş bir mücadele söz konusu Çatalca Çakılköy'de.
1-1.
Top Abdülhey'in eline düştü. Kalecimiz Önder Koltuk kurtardı. Direğe çarptı.
Değil, değil, değil.
Direğe çarptı. Direğe.
Değil işte.
Direğe çarptı. Direk, direk. Lan hakeme itiraz mı ediyorsun? Oyunu atarım bak seni. Dışarı atarım bak.
<laughs>
Evet, Ali. Ali her seferinde kaleye vuruyor topu. Uyanık. <laughs> Bir de kafa atmaya çalışıyor. Kalecimizden değişik figürler sergilemesi de olağanüstü bir şey. Evet, evet, değişik hareketler. Kalecimiz çıldırdı beklemekten. Kalede beklemekten çıldırdı kaleci. Evet, müthiş bir pas geldi Abdülhey'den. Abdülhey ile kaleciler arasında <laughs> bir çalım var. Evet, çok iyi.
Lan şurada bak.
Çekilin, seyirciler de sahanın içine indiler. Evet. Kaleci gene bertaraf etti topu. Uzaklaştırdı. Ali götünden alıyor solu.
Su molası.
<laughs> Kaleci su molası içiyor sevgili seyirciler. Görülmemiş bir şey. <laughs> Oyuncular geliyor. O zaman kalecinin yerine ben duruyorum kalede. Kaleci hala suyunu içmedi. Abdest alacak suyunu. <laughs> Ulan ya gol oldu. Ali'nin mutluluğu. Ali'nin.
Ne golü lan?
Ey Abdülhey, yeniliyorsun dostum. Kaleci hala su içiyor.
Ne golü?
Evet sevgili seyirciler, bu maçı burada bitiriyoruz. Evet.